Örneklerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki örnekte bir bobinimiz var. Burada bir pil bağlı, artı eksi uçları ve V potansiyel farkı var. Burada yine ne var? Bir reostamız var. Ve biz reostanın ucunu sağa doğru sabit hızla çekiyoruz. Reostayı sağa doğru çekiyorsan arkadaşım ne olur? Burada bir direnç artar. Örneğin burada direncimiz R ise buraya doğru gelirken ne olacak? Direnç sürekli artacak. Çünkü akımın geçtiği akım ne yapıyor arkadaşlar? Buradan bu şekilde geliyor. Bu şekilde gelip aşağı iniyor. Akımın geçtiği yolu uzatıyorsun. Yani direnci arttırıyorsun. Direnç artıyor. I eşittir V bölü R olduğu için sen direnci arttırıyorsan akım ne oluyor? Azalmaya başlıyor. Şimdi bizim akımımız azalıyorsa burada akım değişimine karşı öz indüksiyon akımı oluşuyor. Azalıyorsa bizim öz indüksiyon akımımız bu akımla aynı yönde oluşuyor. Onu arttırmak için, yani azalmasına engel olmaya çalışıyor. Bu şekilde aynı yönde bir öz indüksiyon akımı oluşuyor. Diyelim ki burası bir yönü ise burası iki yönü ise ne oluşuyor arkadaşlar? Bir yönünde. Yani normal devre akımıyla aynı yönde oluşuyor. İkinciye baktığımızda bu kez ne yapıyoruz arkadaşlar? Reostanın direncini azaltıyoruz. Artı eksi V. Buradan akımımız devam ediyor. I akımımız görüldüğü gibi ve bu kez ne yapıyoruz? Direnci azaltıyoruz. Direnci azaltıyorsan I eşittir V bölü R'den akımı arttırıyorsun demektir. Akım artıyorsa oluşan öz indüksiyon akımı ne olacak arkadaşlar? Bu artışa engel olacak şekilde ters yönde oluşacak ve I öz bu şekilde oluşacak. Bu şekilde, yani buraya iki yön demiştik. Buraya bir yön demiştik. İki yönünde oluşur. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Burada bir örneğimiz var. Sayısal bir örnek. Bakalım ne diyor örneğimizde. Öz indüksiyon katsayısı L02. Bobinin öz indüksiyon katsayısı arkadaşlar. L eşittir 0,2 Henry'miş. Birimi Henry. Bobine bağlı reosta sürgüsü çekilerek 0,2 saniyede 30 ohm'dan 10 ohm'a düşürülmüş. Yani çekiliyorsa demek ki burada başta 30 ohm'muş. Buraya doğru çekilmiş demek ki. Nereye düşmüş? 10 ohm'a düşmüş. Birinci durumda R1 30 ohm. İkinci durumda R2 ne kadar? 10 ohm. Burada arkadaşlar 60 voltluk bir gerilimimiz var. Bunu yazmamışız.
Bu olay 2 saniye sürmüş arkadaşım. 0,2 saniye sürmüş. Oluşan öz indüksiyon EMK'sının değerini bulalım. Şimdi öz indüksiyon EMK'sının değeri şu şekilde buluyor arkadaşlar. Eksi L çarpı delta I bölü delta T'den bulacağız. Şimdi bunu bulabilmemiz için bunlar belli. Bu ne arkadaşım? 0, 2. Bu ne? Bu da 0, 2. Bize şu lazım, delta I. Delta I ne demek? Delta I eşittir son akım eksi ilk akım. Yani akım değişimini bulmamız lazım. Şimdi birinci durumdaki akım bulalım. I1, I ilk eşittir nedir? 60 bölü 30'dan 2 amper. I son nedir? 60 bölü 10'dan 6 amper. Buradan delta I ne çıkar? 6 eksi 2'den son eksi ilk eşittir 4 amper. Artık burada yerlerini koyduğumuz zaman oluşan, şuraya yanlış yazdık arkadaşlar. Öz indüksiyon akımının değerini buluyoruz. Elektromotor kuvvet değil. Ne çıkıyor arkadaşım buradan? I öz eşittir eksi 0,2 çarpı delta yine 4 bölü ne arkadaşım? Delta T 0,2. Bunları birbirine götürdüğü zaman ne çıkıyor arkadaşlar? 4 amper çıkıyor. Buradaki eksinin sebebi ne arkadaşlar? Eksi burada artış olduğu için, yani bu formülün kendisinde var. Oluşan şeye ters hareket ettiğinden dolayı eksi geliyor. Oluşan akım ne kadar arkadaşlar? Öz indüksiyon akımı 4 amper. Teşekkürler.